Girişi iki taraftan atış altına aldık.
Birazdan dağılacaklar. RPG'leri fırlatıp hattı yarın. Sonra önünüze çıkana sıkın. Komutan dışında kimse canlı kalmasın.
Tamam.
Komutanım, yaralandınız.
Sıyırdı. Önemli değil oğlum. Asıl sen nasılsın?
Bacağımı hissetmiyorum komutanım.
Sık dişini. Birazdan destek gelecek.
Sıkarım sıkmasına da. Bu şerefsizler üst bölgesinden içeri adım atarsa işte o zaman ölürüm komutanım.
Komutanım, böyle olmayacak. Hattı biraz geri çekelim. Çok fazla yaralımız var.
Hattı çekersek üst bölgesine girerler. Bu üst bölgesinden cesetleri dahi adım atamaz. Burası Türkiye toprağı. Bak, şu bayrağı görüyor musun? O bayrak bizim bayrağımız. Bu işte tek bir asker sağ kalmayıncaya kadar çarpışacağız. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Helal sana Keşanlı.
Komutanım ben küçükken de böyleydim. Kuyuda misket oynarken hiç ıskalamazdım.
Allah kahretsin. Nereden çıktı bunlar şimdi? Destek geldi. Üste yaklaşmalarına izin vermeyin. Kesin önlerini.
Gelin lan amına kodum çocukları, gelin. Bak bak, küfür de etmeye başladı. Tamam oldu bu ya.
Çaylak demesek mi artık?
Yok yok, o bizim gönlümüzün çaylağı.
Komutanım, komutanım. İçeriyle bağlantı kurduk. Komutanım iyi misiniz?
Daha ölmedik evlat.
Dayanın, biz burayı temizleyeceğiz.
Elinizi biraz çabuk tutun. Çok fazla yaralımız var. Biz burayı hallederiz. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz. Ne kadar adam varsa getirmişler.
Komutanım fena sıkıştıracaklar.
Bir şey yapmamız lazım. Bunlar çalışıp gelmiş.
Aynen komutanım. Hadi git.
Keşanlı!
Keşanlı!
Abi! Az sırası mıydı şimdi?
Hadi abi. Hadi abi. Hadi.
Komutanım, bölgedeki İHA'lardan görüntüler geldi. Üs çevresinde güdümlü uçak savar füzeleri yerleştirilmiş.
Hemen bölgede uçan bütün hava araçlarını ikaz edin. Yakın hava unsurlarının taktik uçuşlarında dahi çok dikkatli olmalarını sağlayın. Karasal hareketliliğe ağırlık verilmesi gerek. Eğer bir helikopterimizi vururlarsa sevinçten deliye döner bunlar. Helikopterleri geri çekin. Bütün komando timlerini de bölgeye sevk edin.
Emredersiniz. Komutanım, Yavuz Üsteğmen hatta.
Yavuz, ne durumdasınız?
Komutanım çok donanımlı gelmişler. Hava desteğine ihtiyacımız var.
İHA'lardan görüntü aldık. Güdümlü uçak savar döşemişler her yere. Sadece timleri yakın bölgeye indirebiliriz. Destek için oradan hareket edecekler.
F-16'lar.
Sıfır noktasında sıcak temastasınız Yavuz. F-16'larla vurursak herkesin hayatını tehlikeye atarız.
Haklısınız.
Bir yolunu bulup üsse girin. Ve savunma hattını güçlendirin Yavuz.
Emredersiniz.
Komutanım, bu böyle olmayacak. Bir fikrim var.
Nedir?
Biraz riskli. Ama bu hattı koşarak yarmaktan başka çaremiz yok.
Sağdan soldan sıkacaklar.
Aynen. Ya bizi ya kendilerini vuracaklar.
Tamam.
Önce ben komutanım. Fikir benim. Ben başaramazsam siz devam etmezsiniz.
Yok öyle bir şey. Durmak yok. Arkaya bakmak yok. Ateş hattından çıkan herkes destek atışına geçecek.
Komutanım 3 deyince. 3!
O kapı tam benlik. Hazır kalabalık varken ben de geçeyim. Bekle beni şehit dedem. Karşılaşırsak burada karşılaşırız. Geliyorum be!
Komutanım doğru söyleyin, beni siz mi okuttunuz? Niye şehit olamıyorum ya?
Oğlum işine bak hadi ya. Çaylak! Koruyun beni! Çaylak! İyi misin?
İyiyim komutanım, iyiyim.
Gel, gel. İyi misin?
İyiyim komutanım, iyiyim. İyiyim, hayatımı kurtardınız vallahi.
Borcun olsun.
Umarım ödemek zorunda kalmam komutanım.
Ulan tam çaylak olmaktan kurtuldu diyorduk, yine yedin kurşunu.
Ayağım takıldı abi.
Niye?
Niye abi, takıldı işte.
Çaylak olduğun için oğlum işte. Takılmadığı zaman usta olacaksın. Abin gibi. Bak şimdi abin ne yapıyor, bak bak bak.
Hafız ben arkaya geçiyorum, komuta sende.
Tamam.
Komutanım iyi misiniz?
İyiyim Yavuz.
Tamam. Bundan sonrası biz de sizi arkaya alalım lütfen.
Tamam. Yalnız çok fazla yaralımız var. Onların derhal yetiştirilmesi lazım.
Tüm karabayı teyakkuz halinde. Sağlık personeli hazır. Buyurun.
Abi sol tarafa bak. Bunlar bu kadar adamı nereden buluyor ya?
Hallederiz. Keşanlı.
Direkt alıyor muyuz?
Fanteziye gerek yok. Girip dağıtacağız. Çaylak 3 deyince.
Çaylak sol taraf sende.
3.
Ne durumdasınız?
Hafız ve Aşık ormana daldı.
Koruyun beni.
Hafız!
Hafız.
Aşk.
Adamlarını geri çek. Yoksa hepsi geberip gidecek.
Yetişmeseler girmiştik üst bölgesine. Fakat iyice hırpaladık. Bu işi bitirebilirim. Biraz daha adam ve mühimmat lazım.
Çekil diyorsam çekil. Çok uzadı. Birazdan tank tüfek ne varsa üzerinize gelecek. Benim daha güzel bir planım var.
Tamam. Geri çekiliyoruz.
Ulan bir kere de kaçmayın be. Bir kere de delikanlı olun lan. Gelseniz oğlum. Bak görüyor musun? Kara gibi kaçtılar yine bak.
Abi.
Komutanım şunların peşinden gidip tek tek gebertmeyelim mi?
Gerek yok. Üst bölgesinin güvenliğini sağlayalım. Korhan Paşa'yı acil çıkarmamız lazım buradan. Hafız giriş güvenliğini güçlendirin.
Tamamdır.
Aşık yaralılarla ilgilen.
Emredersiniz.
Komutanım, Yavuz Üsteğmen hatta.
Sonunda. Yavuz, nedir durum?
Komutanım saldırıyı savuşturduk.
Çok şükür.
Korhan Paşa iyi durumda. Ama epey yaralımız var.
Tamam Yavuz. Hemen helikopterleri çıkarıyorum. Yalnız helikopterleri üst bölgesine indiremeyiz. Korhan Paşa ile yaralıları güvenli bir şekilde buluşma noktasına nakledin.
Emredersiniz.
Kardeşim, tam zamanda yetiştiniz vallahi.
Eyvallah. Sizi bırakır mıyız onların eline?
Görmeyeli desen yazar hale gelmişsin. Duyuyoruz sürekli adınızı.
Abartma, aynı işi yapıyoruz. Komutanım, sizi ve yaralılarımızı buluşma noktasına nakledeceğiz. Çatışma bölgesinde güdümlü uçak savar füzeleri olduğuna dair istihbarat var. O nedenle size ve yaralılarımıza komando timimiz eşlik edecek.
Aslanlarım benim. Bu ülke sizinle ne kadar gurur duysa azdır.
Sağ olun komutanım.
Bayrağımızın dalgalandığı her yer vatan toprağıdır. Her kim ki zorbalıkla bu topraklara adım atacağını zannediyorsa yanılacağını, yanılmak da değil, bertaraf olup dağılacağını bir kere daha gördü. Sizinle gurur duyuyorum aslanlarım.
Hepinizin eline sağlık beyler. Bu görevin de altından alnımızın akıyla çıktık.
Sağ ol komutanım.
Kardeş takım ailesi, siz de hazır mısınız? Hazırız! Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumda sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi.
Kardeş takımı çarşın.
Hadi hadi siz de gelin.